Merhaba arkadaşlar. Ketonların reaksiyonları dersiyle yine birlikteyiz. KETONLAR aldehitler kadar fazla reaksiyon vermiyorlar. O yüzden daha kolay bir konu diyebiliriz. İlk olarak yanma tepkimesiyle başlıyoruz. Hepsinde standart biliyorsunuz. KETONLAR yanarlar çünkü organik bileşiklerdir ve yandıkları zaman karbondioksit ve su açığa çıkarırlar. Hemen gördüğünüz gibi aşağıda ketonun genel formülünü yazdım. C N H iki N O. Aldehitlerde de böyleydi hatırlarsanız. Oksijenle yaktıktan sonra karbondioksit ve su oluşturur. Tepkimenin denk olabilmesi için N tane karbondioksit yani N tane karbon çıkmalı. Girenlerde iki N hidrojen görüyoruz. O zaman H iki O'nun katsayısı N olmalı. Şu an sağ tarafta arkadaşlar iki N, üç N tane oksijen oldu. Oksijenlerden bir tanesinin burada olduğunu düşünecek olursak üç N eksi bir bölü iki diyerek O iki ile bunu çarparak tepkimeyi denkleştirmiş oluruz. Evet, katılma tepkimeleri belki de, e, ketonların en önemli tepkimesi diyebiliriz. Katılma tepkimesi olabilmesi için biliyorsunuz pi bağının olması gerekir. Bizim burada keton grubumuzda pi bağı olduğu için katılma tepkimesi veriyor. Bunlardan en standardı olan da hidrojen katılmasıdır. Hidrojen katılmasını daha önce de konuşmuştuk. Genellikle indirgenme tepkimesi olarak da algılayabiliriz. KETONLAR indirgendiği zaman ne oluşuyordu? Bunu alkollerden biliyorsunuz. Sekonder alkol. Hatta böyle kodlama yapmıştık değil mi? S K demiştik. Sekonder alkol bir derece yükseltgenirse keton, keton bir derece indirgenirse sekonder alkol demiştik. Şimdi bu olayın nasıl olduğunu reaksiyon anlamında gelin inceleyelim. Buradaki görmüş olduğunuz pi bağı açılıyor. Katılma tepkimelerinde pi bağı açılır hatırlarsanız. Ve boşta elektronlar kalıyor. Bu boşta kalan elektronlara hidrojenler saldırır ve bu şekilde bağlanır. Bağlandıktan sonraki halini yazıyorum. Radikal, karbon. Bakın oksijen tekli bağ oldu. Pi bağı açılmıştı. Oksijene bir tane hidrojen bağlandı. Aşağıdaki karbona bir hidrojen bağlandı. Sağındaki radikal zaten duruyor. Ne oldu? O H'ın bağlandığı karbonda iki radikal var. Yani sekonder bir alkol oluştu. Su katılması. Su katılması aldehitler dersinde de belirtmiştim. Gelme ihtimali, e, şu anki müfredatta gelme ihtimali düşük bir, e, tepkime ama oluşan yapı bir yerden tanıdık olduğu için bu tepkimenin üzerinde durmak istiyorum. Nasıl gerçekleşiyor? Pi bağı açılıyor. Oksijenin elektronegatifliği daha yüksek olduğu için elektronlar oksijene doğru gittiğinden oksijen kısmi negatif, karbon da pozitif tarafımız oluyor. Hidrojenin artı O H'ın eksi olduğunu düşünecek olursak artı eksiye gider mantığıyla hidrojen artı oksijen eksiye iki, oksijen eksiye.
O H eksi de arkadaşlar karbon artıya gidiyor. Ve oluşan yapı şu. Radikal karbon O H. Radikal zaten vardı. Bir tane de O H biz gönderdik. Bu yapıya biz keton hidrat diyoruz. Yani su bağlanmış keton yapısı. Hidrat su demekti. Niçin bunun üzerinde durdum? Hatırlarsanız O H'ın bağlandığı karbonda birden fazla O H varsa bu yapı alkol değildir. Peki nedir hocam? İşte gördüğünüz gibi keton hidrat. Evet, bunlar polimerleşirler arkadaşlar. Çünkü yapılarında pi bağı var. Ee, tabii ki e, detaylı bilgi isteyenler için şunu söyleyebilirim. Aslında bunların hepsi polimerleşmiyor. Polimerleşmeleri biraz zor oluyor. Özellikle aseton kolay polimerleşebiliyor. Karbon sayısı büyüdükçe e, bu karbonlar, bu radikaller karbonilin etrafını, yani pi bağının etrafını kapattığı için reaksiyonlar zorlaşıyor. O yüzden e, karşımıza bir yerde çıkarsa evet ketonlar polimerleşir diyoruz ama aslında asıl polimerleşmeyi aseton için söylüyoruz. Yani propanon için söylüyoruz. Buna da dikkat edelim. Bunlar yükseltgenmezler. Çünkü sekonder alkol bir derece yükseltgendiğinde keton oluşuyordu. Hatta bizim şöyle bir pratik bilgimiz vardı. Oksijenin bağlandığı karbonda kaç hidrojen varsa o kadar yükseltgenir diyorduk. Hemen ben buraya bir keton yapısı size çizdiğimde oksijenin bağlandığı karbonda hidrojen olmadığı için yükseltgenemiyor. Yükseltgenemediği için indirgen etki yapmıyor. Burası çok önemli. Bakın indirgenemez demiyorum. İndirgenir. Yukarıda bunu konuştuk. Sekonder alkol oluşturur. Kendisi yükseltgenemediği için karşısındaki maddeyi indirgeyemiyor. Bunu neden söyledik? Çünkü bu aldehitlerde çok önemli bir konuydu. Aldehitler yükseltgenebildiği için Fehling ve Tollens çözeltisindeki iyonları indirgiyorlardı. Ama bunlar yükseltgenemedikleri için indirgen etki yapamayacaklar. Bu yüzden de Tollens A G N O üç hatırlayın ve Fehling bakır iki nitrat çözeltisindeki iyonları indirgeyemiyor. Yani Fehling ve Tollens aldehitimizin ayıracı, ketonun değil. Evet, keton eldesine geçmeden küçük bir e, ayrıntı söylemek istiyorum. Bunu aldehitler e, konusunda zaten anlatmıştım ama burada söylemekte yine fayda var. E, biliyorsunuz yukarıda biraz önce ketonların katılma tepkimesi verdiğini söylemiştik. Ama halojenlerle vermiyor. Yani bromlu suyun rengini gidermiyor arkadaşlar. Yani karbonil grubumuz halojenlerle katılma tepkimesi vermiyor. Tabii zincirin içerisinde başka bir yerde bir çiftli bağ, bir üçlü bağ olursa onlar bromlu suyun rengini giderir. Orası alken ve alkin özelliği gösterir. Ama biz bunu karbonil için söyledik. Peki keton elde edilme yöntemlerine gelelim. Gördüğünüz gibi çok kısaydı.
Keton elde edilme yöntemlerinden en popüler olanı yukarıda da konuştuk. Sekonder alkollerin bir derece yükseltgenmesiyle keton eldesi. Hemen geliyorum arkadaşlar, bakın buraya. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane radikal var. Biz buna ne diyoruz? Sekonder alkol diyoruz. Sekonder alkolü hatırladık. Şimdi pratik bilgimiz neydi? Oksijenin bağlandığı karbonda kaç hidrojen varsa o kadar yükseltgenebilir. O yüzden sekonder alkol bir derece yükseltgenebilir. Ve yükseltgendiğinde bakın keton yapısına dönüştünüz. Herhangi bir mekanizma bilmenize gerek yok bu müfredatta. E, normalde tabii oksijen geliyor, işte yukarıdaki hidrojeni ve aşağıdaki hidrojeni alıyor, bir su olarak çıkıyor. Burada göstermişim. Bilmek zorunda değilsiniz. Sadece ezbere sekonder alkoller bir derece yükseltgendiklerinde keton oluşturur diyebilirsiniz. İkinci ve son reaksiyonumuz, daha doğrusu ikinci ve son keton eldesi reaksiyonumuz. Hidrokarbonlardan alkinler konusunu işlediğimizde orada bu reaksiyondan bahsetmiştik. Asetilene su katıldığında, iki karbonlu asetilene su katıldığında aldehit oluştuğunu, onun dışındaki bütün alkinlere su katıldığında ise keton elde edildiğini söylemiştik. Hadi gelin bu reaksiyonu bir hatırlayalım. Nasıl bir reaksiyondu? Önce pi bağını açıyoruz. Mutlaka önce pi bağını açıyoruz. Sonra hidrojeni ve O H'ı bu yapıya göndereceğiz. Ama Markov-Nikov kuralına göre göndermek zorundayız. Hidrojen, hidrojeni çok olan karbona gider. Peki C H üçe gider mi? Bunun mesela çok hidrojeni var. Hayır hocam. Çünkü bunun olayla bir ilgisi yok. Pi bağı orada açılmadı. Bakın pi bağı açılan bu karbonda hidrojen yok ama burada bir tane hidrojen var hemen sağında. O yüzden sağ taraftaki karbona hidrojen göndereceğiz. Neden? Hidrojen, hidrojeni çok olan karbona gider. Kuralımızın ismi neydi? Belirtelim isterseniz. Markov-Nikov kuralına göre. Tamam, gönderdik. Gönderdikten sonra oluşan yapıyı çizelim. C H üç, bunun olayla bilgisi yok. C. Buraya bir O H geldi. Üçlü bağ, ikili bağa düştü. Buraya bir hidrojen daha geldiği için C H iki oldu. Ne diyorduk? O H'ın bağlandığı karbonda çiftli bağ varsa bu yapı kararlı değildir. Kararsız enol yapısıdır. Hatta alkol falan da değildir. Burada bir olay gerçekleşiyordu. Oksijenin elektronegatifliği çok yüksek olduğu için pi bağındaki elektronları kendisine doğru çağırıyordu. Pi bağı oraya atlayınca mecburen hidrojenin ayrılması ve buradaki bağı eksilen karbona gelmesi gerekiyordu. Biz bu olaya ne isim vermiştik? Tautomeri. Bu olaya da ketoenol tautomerleşmesi diyoruz. Aslında bu bir denge durumudur ama o kadar detaylı bir şekilde artık karşımıza gelmiyor. Yani çok az bir miktarda enole doğru gitme eğilimi vardır ama aslında ketona doğru gitme eğilimimiz olacak. Orası daha yüksek bir ihtimal. Ve bakın son halimizi yazalım. C H üç karbon, çiftli bağ oksijen, burası tekli bağ düştü. Bir hidrojen daha geldi. C H üç oldu. Yani bir keton oluştu. Ketonumuzun ismi propanon.
ya da dimetil keton, özel ismiyle de aseton oluştu. Bu olaya da ketoenol tautomerisi ismi verilir. Bu şekilde keton elde edebilirsiniz. Ama unutmayın lütfen, asetilene su kattığınız zaman orada keton elde etmiyordunuz. Aldehit elde ediyordunuz. Zaten asetilen iki karbonlu bir yapı. iki karbonlu bir yapıya su bağlayarak üç karbonlu ketonu elde etme şansınız yok. Çünkü ketonlar en az üç karbonluydu. dört, beş, altı, yedi diye devam ediyorduk. Evet arkadaşlar, keton eldesi reaksiyonlarını da anlattık. Bu şekilde ketonlar konusunun da sonuna gelmiş olduk. Ketonların aldehitlerinin izomeri olduğunu, polar bileşikler olduğunu unutmayalım. Çok iyi çözücü olduklarını unutmayalım. Moleküller arasında hidrojen bağı yok. Reaksiyonlara karşı çok fazla ilgisi yok aldehitler kadar gördüğünüz gibi. Ama önemli reaksiyonları ve elde edilme yöntemlerini gördük. Merak ettiğiniz kısımları sorular kısmında, yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.